Şimdi <clears throat> İsmailağa'da e, şayet e, bunu rahatlıkla söylüyorum. Şayet biz olmasaydık, yani Furkan Dergisi ve kadrosu, kökler olmasaydı, paralelciler orada çok daha derinlere inmiş olacaklardı. Bunu <clears throat> nasıl izah edebiliriz? Çok açık söyleyeyim, artık her şey ortada. Eskisi gibi aman şu kırılır bu kırılır meselesi bitti. Biz dergiyi çıkardığımız dönemlerde rahmetli babam e, Efendi Hazretleri'nin yanından geldi. Dedi ki Efendi Hazretleri diyor ki size, bize haber göndermiş. Bunlara bir şey demeyecekler mi? Bunlardan kastı Fethullahçılar, yani paralelciler. Bunlara bir şey demeyecekler mi? E biz de demek ki ciddi bir şey var. Yani Ehlullah'ın idrakı bizim idrakımız gibi değil. Yüklenelim diye şey yaptık. Bir o sayıda çıkardığımız sayıda kapağı biraz onların aleyhine şekilde donattık. İçinde işte ona göre yazılar yazdık. <clears throat> Ve baskıya girdik. Dergi çıktıktan iki gün sonra paralelci polisler kapımızdaydı. Zaten sık sık geliyorlardı. İki gün sonra hem de hiç olmadık bir meseleden dolayı. Sabahın saat dört buçuk beşinde işte kapımıza dayandılar. Hayırdır dedik. Ee, işte mahkemeniz var. E dedim bir telefon edebilirdiniz yani. <laughs> Ben burada ailesi olan, çoluk çocuğu olan birisiyim. Niye böyle bir sürü insan kapıya doluştunuz? İşte falan mırın kırın ediyorlar tabii. Bunlara söylemişler, gidin eziyet edin biraz. Ki saat beşte kapıya geliyorlar. dokuzda onda ifade vermek için D G M'ye, o zaman D G M'ler var. D G M'ye gideceğiz. Dedim zaten gitsek de şu anda orada kapıda beklemeyecek miyiz? Yani ne gereği var? Ben kaçan göçen birisi olsam bunu anlarım yani. Yakaladık hazır götürelim diyeceksiniz. Bir telefon etseniz ben zaten bildiğim bir şey gideceğim. Hemen böyle ufak tefek şeyle mıncıklamalara teşebbüs ediyorlardı. Çünkü ciddi bir şey bulamıyorlar yani o manada. Böyle şey yapıyorlardı. Artı bir de Efendi Hazretleri'nin benim biraderime söylediği bir şey var. Aynen ifade şu. Ben bunu paralelci polislere de söyledim zamanında. Evime kadar geldiler. Yani evin içine de girdiler. Namaz kıldı arkamda adam. Ama paralelci polis tabii. E, teferruatına girmek istemiyorum. <clears throat> Dedim ki bak hiç dedim bu işlerle uğraşmayın.
Hani o yönde bizi ikna etmeye, kandırmaya çalışmayın. Efendi Hazretleri benim biraderime demiştir ki Fethullah Gülen için, şimdi de bu melun çıktı karşımıza. Efendi Hazretleri'nin gözünde Fethullah Gülen melundur. Ondan sonra maslahata binaen bir takım selamlar, kelamlar, bunlar ayrı şeyler. Asıl savaş da zaten oralarda yürüyor. Bunu anlamak lazım, bunu idrak etmek lazım. Dolayısıyla İsmail Ağa'dan kandırdıkları birileri vesilesiyle bir iş adamıdır. Hala oradadır. Zaman Gazetesi'ni Efendi Hazretleri'ne röportaja getirmişlerdir. Fakat röportajı Efendi Hazretleri yapmamıştır. Bir başkası yapmıştır. O yapmış gibi lanse ederek Zaman Gazetesi'nde bu yayınlanmıştır. Ondan sonra da şöyle bir şey diyorlar. Mahmud Efendi ilk defa hayatında ilk röportajı bize verdi. Bunu da oradaki ihvan görüntüsü altındaki paralelciler sayesinde yapmıştır. Şu anda da Efendi Hazretleri'nin etrafında olan bazı kişilerin paralel yapılanmayla bir takım e, ilişkileri devam ediyor. Açıktan savunuyorlar da zaten, çok da gizlemiyorlar. Bunun sebebi biraz e, particilik. Yani bir tasavvufi cemaatte e, böyle bir görüntü vermemek lazım. Hangi taraf olursa olsun fark etmez, vermemek lazım. Siyaset üstü siyaset yapmanın mekanlarıdır oralar. Yani Allah Resulü'nün batın nispetine binaen oralarda siyaset yapılır. Efendi Hazretleri de hep bugüne kadar bunu, bu çizgiyi muhafaza etmiştir. Dolayısıyla kime destek verilmesi gerekiyorsa ona zaten desteğini verir. Hatta o kadar ki mesela bir partiyi bırakın, bizle alakalı direkt şimdi İPTA bir terör örgütü gibi gösterildi falan filan. Böyle bir noktada bile Efendi Hazretleri'nin bir tavrından bahsedeyim. Bunu daha önce de anlattım. İkinci defa anlatıyorum bunu. İşte abimin şahit olduğu bir şey. Haçta Efendi Hazretleri'nin etrafında bir takım e, ne diyor, belir, belirsiz diyelim yani, ihvan kendini kabul eden tipler Efendi Hazretleri'ne baskı yapıyorlar. İptanın aleyhine bir söz almaya çalışıyorlar ağzından ki bunu yayacaklar. İşte o paralelciler daha o zamandan beri varlar yani. Hem polisin içinde hem polisin istihdam ettiği kişiler olarak hep varlar yani. O gün de bunlar bu hadiseyi yapıyorlar. Efendi Hazretleri işte baskı yapıp ağzından bir şey alabilirlerse bizim aleyhimize muazzam bir propaganda yapabilecekler. Efendi Hazretleri duruyor, rabıta yapıyor, gözlerini açıyor. Diyor ki ben diyor Allah için savaşan insanlara bir şey diyemem.
Mesele bundan ibarettir. Şimdi bu ülkede bir cumhurbaşkanı, bir başbakan kefen giymişse, Allah ve Resul yolunda kefen giymişse onu herkes destekler. Fakat etrafındakiler o kefeni giymiş olan kişinin niyetine muttali olmalılar. O niyetin mahiyetini idrak etmeliler. Bu edilemezse yine yol kazaları geçirebiliriz. Çünkü Orta Doğu kan revan içinde. Perişan bir vaziyet var. Yani bu kargaşadan çıkmak da öyle pek kolay görünmüyor. Onun için Müslümanların sıkı durması lazım. İdrak sahibi olmalılar. Küçük meselelere tevessül etmemeliler. Hem partinin içindekiler hem dışındakiler. Burada kefen giymiş Cumhurbaşkanı'nın arkasında manada kefenleri giyerek saf alma zorunluluğu var. Başka çare yok. Eğer bir daha bizi düşürürlerse emperyalistler, bir daha bu ülkeyi düşürürlerse toparlanmamız çok zor olur. Bir tek şansımız var. Bizi çökertmek için harekete geçmiş Batılıların kendileri de çöküyor olmaları. Bu bizim için büyük bir şans. Bunu değerlendirmemiz lazım. Bunu değerlendirmenin yolu da idrak ve izan sahibi kadrolara sahip olmak. Gençliğin aranan dinamizmi yakalamasına vesile olabilecek hamleleri yapmak. Bunlar yapılırsa Allah'ın izniyle önümüz açık. Bu memleket bizim. Bunu da kimseye kaptırmayız Allah'ın izniyle. Bunlar da şey değil, hamasi şeyler değil. Bizim hayatımız buna şahit. Yapıp ettiklerimiz şahit. Yani böyle de bir durum söz konusu. Yani kefeni giymiş bir cumhurbaşkanı muhatabız. Dolayısıyla bu badireyi yüzde doksan dokuz virgül dokuz atlatacağımızdan eminiz. Ama o yüzde biri de küçümsememek lazım. Savaş sanatı bunu gerektiriyor çünkü. Mücadele sanatı bunu gerektiriyor.
Anladım efendim. Çok teşekkür ederiz. Ee, bizi kırmadınız, röportaj verdiniz. Son olarak ekranlarımızdan e, bizim vesilemizle e, toparlarsınız. Ne demek istersiniz? Gençlere, tüm İslami camiaya.
Şimdi gençler özellikle Allah var problem yok demeyi öğrenmeliler. Yani bu kelimeyi beş yaşındaki çocuk da söyleyebilir. Bundan bahsetmiyoruz. Allah var problem yok. Allah'a yakın olmanın hesabı içinde politika yapsınlar, siyaset yapsınlar, fikirle meşgul olsunlar. Neyle meşgul olursa olsun. Allah var, problem yok. Yani la havle ve la kuvvete illa billahı idrak etmeleri gerekiyor. Davranış ve kuvvet sahibi Allah'tır. Ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur. Bu istikamette hayatlarını tanzim etsinler, dünyaya da çok meyletmesinler. Dava adamı öyle olur. Dava adamı dünyaya meyletmez. Küçük meselelerle uğraşmaz. Büyük dava adamlarının yetişeceği bir hamur karmalıyız. Bu hamurda da baş şeyde, koltukta oturan gençliktir. Onun için gençlik eğer kendisine beklenilen teşvik yapılamıyor ise de bile kendileri oturup düşünsünler hadiseyi. Hani Üstad Necip Fazıl rahmetullahi aleyh'in söylediği bir şey var. Ey genç, düşün. Her şeyden önce düşünmeyi düşünmekten başlayarak düşün. Düşüncenin ne olduğunu, düşünce her şeydir. Düşünce her şeydir. Dolayısıyla onun için biz çok rahat konuşuyoruz. Diyoruz ki zamanı gelmiş bir fikri engelleyebilecek yeryüzünde hiçbir kuvvet yoktur. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderildi, bir kişiydi. Sonra kırk kişi oldu. kırk kişi olduklarında Hazreti Ömer radıyallahu anh kırkıncı Müslüman buyuruyor ki ben diyor Müslüman olduktan sonra diyor ağzı laf tutmaz birine diyor Müslüman olduğumu söyledim. O gitti diyor Mekkelilere bunu anlattı, söyledi. O zamandan beri diyor, o zamandan beri diyor kafirler beni döver, ben onları döverim. Onlar bizi öldürür, biz onları öldürürüz. kırkıncı Müslüman. Bir tekbir çektik diyor. Mekke sedaları inledi. O tekbirin, o tekbirin bugün devamını gençliğin duyması lazım. Kulaklarını biraz açarlarsa bunu duymak zor değil. O günkü tekbir devam ediyor. Ki kaldı ki bizim literatürümüzde Mehdi Aleyhisselam'ın ikinci defa İstanbul'un fethi tekbirlerle olacak. Tekbirin manasını idrak etmek lazım. Tekbir kefenin içindedir. Kefen de tekbirin içindedir. Bunları anlamanın gayreti içinde olmalılar. Hepimiz olmalıyız tabii. Onlara nasihat ediyor değiliz yani. Hepimiz son nefesimize kadar bu işlerden mesulüz. Yapmak zorundayız. Ha, karşılığında da verip vereceğimiz bir canımız var. İşte Ehlullah da orada bizi uyarıyor. Bu yolda en küçük fedakarlıktır diyor ölümü göze almak. Siz büyüğüne tabi olun. E, cihatın ne manaya geldiğini idrak edersiniz diyor. Nefsaniyetten kurtulmak lazım. Yani e, nefsini bilen Rabbini bilir hikmeti var ya, orada kendimizi tanımamız lazım ki Rabbimizi tanıyalım. Rabbimizi tanıdıktan sonra da eşya ve hadiselere tasarruf hakkımız yüzde yüz artıyor. Her şeyi tanımış olacağız. Dolayısıyla düşmanın hamleleri bizim için basit saldırılar şekline dönüşecek. Halbuki şimdi seçimlerde yüzde sekiz kaybetti. Bir takım insanları gördük. Muazzam tedirgin olmuşlar. E ne oldu ki yani? Buna hikmet gözüyle baktığınızda işte başında söylediğimiz gibi ne muazzam zaferler gizli onun içinde. Onun için bu yolu, yani bu idrak yolunu, bu anlayış yolunu açmanın hesabı içinde olmalıyız. Çünkü böyle bir durum eğer şaşırırsanız, şaşalarsanız bir takım fitnelerin zuhuruna da sebep olur.
İşte partinin içinde partiyi bölmek isteyen olabilir. Dışarıdan daha farklı saldırılar olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Yani bunlar nihayetinde tabii ehlinin gördüğü şey, yetkililerin gördüğü şeyler ama gördüğün halde de bazı şeyleri düzeltemeyebilirsin. Eğer bu idrak oturmamışsa. Onun için diyorum Allah var, problem yok desinler gençler. La havle ve la kuvvete illa billah çizgisinden ayrılmasınlar. Gerisini Allah bahşeder. Durmak yok. Yola devam deniliyor ya. Heh, yola devam ediyoruz inşallah yani. Benim söyleyeceğim bundan ibaret.